Merhabalar, bugün Google Play Veri Seti üzerinde Exploratory Data Analysis yani keşifçi veri analizi çalışması yapacağız. Ee, veri setimizi görselleştirmek ve üzerinde çeşitli işlemler yapabilmek için, matematiksel işlemler yapabilmek için bazı kütüphanelere ihtiyaç duyuyoruz. Burada onları import ediyoruz, ortama ekliyoruz. Daha sonrasında veri setimizi bir değişkende tutuyoruz, D F isimli değişkende. Sonra veri çerçevesinin ilk beş gözlemini görüntülemek istiyoruz. Bunun için D F head diyerek head fonksiyonu çağırıp ilk beş gözlemi gözlemleyebiliriz. Burada bakalım öz niteliklerimiz arasında neler var? Uygulama isimleri, kategori isimleri, aldığı derecelendirmeler, işte e, geri dönüşler, yorumlar gibi kaç tane olduğu, e, boyutu uygulamanın, daha sonrasında yüklenme sayıları, ücretli mi ücretsiz mi olduğu, tipi hangisine dahil olduğu belirtilmiş burada. Ücreti, e, content rating yani e, kimin için uygun, yani hangi yaş grubu için uygun. Daha sonrasında türü, son e, yüklenme tarihi, güncellenme tarihi, e, şimdiki versiyonu ve Android versiyonu olarak e, öz niteliklerimizi görüyoruz. Şimdi veri çerçevesinin son beş gözlemini gözlemleyelim. Yine bu şekilde değerlerimizi aldık. E, veri çerçevesinin kaç öz nitelik ve kaç gözlemden oluştuğunu görüntüleyelim. Bunun için shape e, özelliğini kullanıyoruz veri setimiz üzerinde. on bin sekiz yüz kırk bir gözlem ve on üç öz nitelikten oluştuğunu görebiliyoruz bu şekilde. Veri çerçevesindeki değişkenlerin hangi tipte olduğunu ve bellek kullanımını görüntüleyelim demişiz. Bunun için info metodunu çağırıyoruz. Ee, burada değişkenlerimizin yani öz niteliklerimizin e, obje türünde, float türünde olabileceğini görüyoruz bu şekilde. Ve bellek kullanımında bir nokta bir megabaytın üzerinde olduğunu görebiliyoruz. Veri çerçevesindeki sayısal değişken için temel istatistik değerlerini görüntüleyelim. Standart sapma ve ortalama değerden çıkarımda bulunarak değişkenin ne kadar varyansa sahip olduğu hakkında fikir üretelim demişiz. Describe metodunu çağırıyoruz burada. Ee, ortalamamız dört nokta on dokuz gibi gözüküyor. Standart sapmamız da sıfır nokta beş. Burada standart sapmanın düşük olduğunu görüyoruz. Yani standart sapmanın düşük olunca veriler, e, ortalamaya yakın dağılıyor. Bu şekilde varyansın da düşük olduğunu buradan çıkarabiliriz, söyleyebiliriz. Veri çerçevesinde hangi öz nitelikte kaç adet eksik değer olduğunu gözlemleyelim demişiz. Bunun için isNull e, metodunu ve bu null olan Verilerin kaç adet olduğunu öğrenmek için toplam kaç adet olduğunu sum fonksiyonunu çağırıyoruz. Burada rating öz niteliğine ait bin dört yüz yetmiş dört tane eksik değer varmış. Bu sayı çok fazla. Bu, bunun için bu eksik değerleri ileride ortalama değeriyle dolduracağız. Başka eksik öz niteliğe sahip, e, eksik değere sahip öz nitelikler type'da var bir tane. Content rating de var. E, current versiyon ve Android versiyon da var. Bunlar çok rahatsız et, edem, etmez veri setimiz ama bin dört yüz yetmiş dört tane olması veri setimizi gözlemlerken bize sorun çıkartabilir. Onu dediğim gibi iler, ileriki aşamalarda e, ortalama değeriyle dolduracağız boş değerleri. Şimdi bir de e, boş değerleri gözlemleyebilmek için heatmap e, görselleştirmesini kullanıyoruz. Veri setimizdeki e, eksik değerleri gözlemlemek için isNull metodunu içerisine gönderiyoruz. E, burada rating'deki boş değerler bu şekilde açık bir şekilde gözlemlenebiliyor. E, şimdi price diye bir öz niteliğimiz vardı. Bunun unique değerlerini gözlemleyelim. Bu şekilde bakıyoruz. sıfır e, dolara sıfır dolar ve daha fazla çeşitli verilere ait şeyler var. Price öz niteliğine ait veriler var. Ee, veri çerçevemizin rating ve install öz niteliklerin benzersiz değerlerini gönde görüntüleyelim demişiz. Rating'e ait benzersiz değerlerimiz e, görüldüğü üzere bu şekilde. None değerlerimiz de var. E, installs e, öz niteliğine ait unique değerlerimiz de bu şekilde. E, sıfır, free gibi şeyler de var. Veriler de var burada unique olarak. Bunlara bir bakabiliriz free'ye özellikle. Bu da object türünde bir şeymiş. E, object türünde veri içeren bir e, öz nitelikmiş. Buradan bunu görebiliyoruz. Daha sonrasında rating e, öz niteliğinin unique verilerinin sayısını gözlemleyebiliyoruz. Yani şurada toplam kırk tane benzersiz değer varmış. Bunu burada gözlemleyebildik. Veri çerçevemizin ne kadar dengeli dağıldığını sorgulayalım. Yani bunda öz niteliklere ait e, verilerine ait toplam sayılara bakarsak e, ne kadar e, dengeli dağıldığı hakkında bir fikir sahibi olabiliriz. Onun için value counts fonksiyonunu çağırıyorum burada. Mesela dört nokta iki rating alan e, Öz niteliğine sahip olan e, verilerimiz iki bin dört yüz yirmi altı taneymiş. Yani en çok dört nokta iki derecelendirmesi yapılmış uygulama içerisinde. Buradan bunu görebiliyoruz. En az da bir nokta iki derecelendirmesi yapılmış. E, keman grafiği çizerek rating değişkeninin dağılımını inceleyelim. Söz konusu dağılım bizim için ne ifade ediyor? Normal bir dağılım olduğunu söyleyebilir miyiz demişiz. Bunun için violin plot çizdiriyoruz. E, ratingi gönderdik içine. E, veri setimizi, datamızı gönderdik. Ve e, gözlemlediğimizde verilerimizin dört nokta iki gibi, yani ortalamaya yakın dağıldığını, bur-, buralarda dağıldığını görüyoruz. Ortalamamız dört nokta ikiye yakındı. Bu şekilde yani dengeli dağıldığını söyleyebiliriz. Normal bir dağılım olduğunu da söyleyebiliriz. Buradan yola çıkarak. Daha iyi anlayabilmek için rating üzerine bir displot çizdirelim demişiz. Burada da displot, e, görselleştirme yöntemini kullandığımızda verinin normal dağılıma yakın dağıldığını gözlemleyebiliyoruz. Hedef değişkenimizdeki, e, null değerler yerine ortalama değerler yazdıralım. Bunun için daha önce görüntülemiş olduğumuz temel istatistik değerleri tekrar görüntüleyelim. Çoğunluğun sahip olduğu rating değerini null alanlara yazdıralım. E, daha sonra rating değerlerine null değer kalmış mı kontrol edelim. Şimdi, e, öncelikle tekrar bakıyoruz. E, rate, describe diyerek veri setimize. Ratinglerde, hmm, buradan gözlemleyebiliyoruz kaç adet olduğunu, veri içerdiğini ve daha sonrasında içerisindeki null değerlere bakalım. Rating'deki null değerler burada yine, e, gözükebiliyor tablo üzerinde. Şimdi, e, bunları öncelikle bulmamız lazım. E, rating öz niteliğine ait boş değerlerin indeksini değerlerde tuttuk. Değerler diye bir değişken atayıp bunu da tuttuk, tanımlayıp. Daha sonrasında buna demişiz ki çoğunluğun sahip olduğu rating değerlerini null alanlara yazdıralım. Biz bunu biliyoruz. Yukarıda gördük dört nokta iki al-, e, en çok sayıya sahip veri setimiz içerisindeki en çok dört nokta iki derecelendirilmesi alınmış. Bunun için, e, değerlere, boş değerlere dört nokta iki yazıyorum. Daha sonrasında, e, kontrol ediyorum boş değer kalmış mı diye isNull me-, metodunu kullanıp ve de toplamlarını yazdırıp burada sıfır değer olduğunu görebiliyorum. Şimdi rating deyip unique dediğimizde, hani benzersiz değerleri görmek istediğimizde yukarıda görmüştük none diye bir benzersiz değer vardı. Onu burada göremiyoruz. Kalktığını, yani onları örttüğümüzü görebiliyoruz buradan da.
Şimdi de e, ratinglere ait, öz niteliğine ait e, herhangi bir şey var mı? Aykırı değer var mı? Onu gözlemleyebilmek için bir box plot çiziyorum. Burada görüyoruz ki e, burada çok çok uç aykırı bir değer var. Bu aykırı değer bize sıkıntı çıkarabilir. beşin üzerinde değer alan tek değer burada gözüküyor. Bunu e, gözlemleyebilmek için bir sorgu yazıyoruz. Diyoruz ki e, ratingi beşten büyük olan satırları, yani e, gözlemleri bize getir diyoruz. Burada tek bir değer var. E, bunu ileride bize sıkıntı çıkarmasın diye silmek istiyoruz. Bakıyoruz. on bin dört yüz yetmiş ikinci kolondaymış, satırdaymış. Bunu bu şekilde siliyoruz. Drop diyerek, drop metodu kullanarak. Daha sonrasında install sütununun object türünde olduğunu gözlemledik. Bu sütunu üzerinde işlem yapabilmek için int türüne dönüştürelim. Yani bununla ilgili installs öz niteliğiyle ilgili karşılaştırmalar yapmak, veriyi daha efektif kullanmak için object türündeydi. Bunu int türüne çevirmek istiyorum. Nasıl yapacağım? Ee, installs öz niteliğine e, string e, replace dediğimde replace artı görülen yerleri boşlukla değiştir, virgül görülen yerleri boşlukla değiştir diyorum. Bu şekilde bu e, şeylerden kurtulmuş oluyorum. E, sayısal veri tipine ait olmayan e, artı ve virgül işaretinden kurtulmuş oluyorum. Daha sonrasında yine e, ilk beş gözlemi gözlemlemek istersek eskiden installs'larda virgül ve sonunda artı vardı. Bu şekilde gözlemleyebiliyoruz e, uygulamamızın başarılı bir şekilde gerçekleştiğini. Daha sonrasında bunları e, lambda fonksiyonunu kullanarak int türüne değiştir diyoruz ve bu şekilde e, int türüne dönüşmüş oluyor install'lar. Öz niteliğine ait veriler. E, kategori öz niteliğine göre bir gruplama işlemi yapalım ve görselleştirelim. E, kategorilerin sayılarını ben burada e, görselleştirdim. E, burada value counts'unu aldım kategorilere ait ve bu şekilde görselleştirme oldu. Bunu count plot'la yaptım. E, family kategorisine ait en çok burada varmış. Bu kategoriye ait e, gözlemlerimiz varmış. En düşükte beauty kategorisine ait gözlemlerimiz varmış. Buradan bunu çıkarabiliyoruz. Her kategorideki ortalama rating oranlarını hesaplayalım ve görselleştirelim demişiz.
Bunun önce sorgusunu düşünmek istedim. Kategoriye göre gruplandıracağız. Rating oranlarının ortalama değerlerini, rating e, öz niteliklerinin ortalama değerlerini alacağız. Mesela burada gözlemlemişiz tablomuzda. E, bu kategoriye ait ortalama değerimiz buymuş. Bu şekilde gözlemleyebiliyoruz ve e, çok yakın olduğunu gözlemleyebiliyoruz. Yani dört nokta üç seviyesinde sürekli rating aldığımızı görüyoruz. Aykırı bir şey e, gözlem burada göremiyorum ben. E, daha sonrasında bunu görselleştirelim dedik. Bunun için kategoriye göre gruplandırdık öncelikle. Sonra e, kategoriye göre gruplanmış verilerin e, derecelendirmesinin ortalama değerlerini aldık. Bunu plotun içine gönderdik. E, daha sonrasında işte isimlendirmeler mevcut e, ve boyut e, belirtilmesi mevcut. Bu şekilde görselleştirdik bu şeyi. Kategorilerdeki ortalama derecelendirme oranları. Mesela Art and Design kategorisine ait dört nokta otuz beş e, ortalama derecelendirme almış. Bu şekilde gözlemleyebiliyoruz. Her kategorinin yüklenme oranlarını hesaplayalım. En çok yüklenen ilk on beş kategori görselleştirerek gösterelim demişiz. Kategoriye göre yine gruplandıracağız. Bu sefer yüklenme öz niteliğini kullanacağız ve e, en çok yüklenen ilk on beş kategoriyi gözlemlemek istediğimiz için max fonksiyonunu, e, ilk on beş için head fonksiyonu ve içerisine on beş parametresi gönderdik ve de e, sıralı bir şekilde görmek istediğim için sort values e, fonksiyonunu, metodunu da çağırdım burada. E, en çok yüklenen, yüklenme oranına sahip kategori game kategorisiymiş. Oldukça yüksek. Yine en yükseklerden en düşüğü diyebileceğimiz kategorimiz events. Bu şekilde gözlemleyebiliyoruz kategorilerimizi. Daha sonrasında bunu görselleştirmek istediğimizde kategoriye göre yine grupladık. Ve de e, kategoriye göre gruplanmış installs e, öz niteliklerinin yine yukarıda yazdığımız sorguyu yine çağırıp bunu plotun içerisine parametre olarak gönderdik. Değerimizi gerekli isimlendirmeler ve boyut belirtimi yapıldıktan sonra bu şekilde bir görselleştirme e, imkanı sağlıyoruz. Burada ölçeklendirerek görselleştirmişiz. E, büyük değerler olduğu için game yine gör, gördüğümüz gibi en yüksek. Yani zaten sıralamıştık burada. Onun için sıralı bir şekilde gözlemleyebiliyoruz bu şekilde de. En çok sayıda yüklenmiş ilk on uygulamayı bulalım ve görselleştirelim demişiz.
Bunun için veri setini installs öz niteliğine göre sıraladık. Çünkü en çok sayıda yüklenmiş ilk on gözlem uygulamayı bulalım demişiz ve de e, öncelikle bakmışız, hani ilk on gözlem hit deyip e, içine parametre olarak on değerini gö- göndermişiz. Bakıyoruz burada. Genel olarak bir inceleyelim demişiz. Burada install'ların en yüksek olduğu de, e, değerlere sahip olduğunu görüyoruz. E, on uygulamayı demişiz. Onun için şu e, app öz niteliğine bakalım. İşte Facebook, Google Posts, e, YouTube gibi şeyler var. Hmm, uygulamalar var. Bunu bu şekilde tablo olarak gözlemleyebildik. Şimdi de görselleştirelim bunu. Görselleştirmek için e, X e, kolonuna ait install'ların app'lerini e, görmek istiyoruz. Yani şu şekilde isimlerini, uygulamaların isimlerini. Y'de de e, yüklenme sayılarını görmek istiyoruz. Bunu, bunları bu şekilde plotun içine parametre olarak gönderdik. İsimlendirmelere yaptık ve boyut tanımını verdik. Bu şekilde yine ölçeklendirilmiş bir gözlem sunuyor bize. Hepsi eşitti. Yukarıda gördüğümüz gibi hepsi aynı e, indirme değerlerine sahipti, indirme sayısına sahipti. Bu şekilde gözlemleyebiliyoruz yine. Rating ve installs öz nitelikleri arasında ilişki olup olmadığını kontrol etmek için aralarındaki korelasyon katsayısını inceleyelim demişiz. Yani mesela çok indirilen e, uygulamalar acaba e, daha mı çok şey alıyor, derecelendirme alıyor, daha mı yüksek derecelendirme alıyor? Bunu görmek istedim. Fakat sıfır nokta sıfır beş korelasyon çıktı. Yani oldukça e, düşük, yani aralarında çok zayıf bir ilişki var. Onu söyleyelim. Yani negatif veya pozitif yönde güçlü bir ilişki yok. E, aralarında yani şey herhangi bir yönde bir ilişki çok zayıf, yani yok denilebilecek kadar az diyelim. Sonrasında da e, veri setimizin nasıl dağıldığını gözlemleyebilmek için birkaç tane görselleştirme koydum. Bunları inceleyelim. Şimdi subplot e, görselleştirmesini kullanacağız. Y'lere, e, Y kolonuna size'ı göndermişiz. Bu şekilde gözlemleyebiliriz. Datamızı göndermişiz. İşte verilerimiz zaten bu gerekli gerekli oluyor. E, ve size'a göre e, size'ın value count'unun işte ilk on gözlemi alalım demişiz. Ve bunu bu şekilde gözlemleyebiliyoruz. E, en çok varies with device e, size'ının çok olduğunu gözlemleyebiliyoruz veri setimiz içerisinde.
Tabii bu sadece on tane şey için, size için. Genel olarak bakmadık. Yani genel olarak bakmak isteseydik şunu kaldırırdık. Şöyle gözlemleyelim. Hmm. Çalışıyor. Oh. Ekleyelim hemen. <laughs> Bu şekilde gözlemleyebildik. Mesela rastgele diyelim ki on tane gözlemle alalım. Sample. Rastgele on tanesini gözlemleyebildik. Yine head olarak bırakalım bunu. Tamamdır. Şimdi hmm, ne istedik? Dedik ki e, install'ların sayıları, yani ins, şey, farklı install değerlerine sahip gözlemlerin sayılarını görmek istedik. Bunun için yine bu şekilde subplots, e, count plots çizdirmişiz. E, burada install'ların value count'sunun e, yine sıralı bir şekilde gözlemlemek istemişiz. Y'de de install değerleri var. Bu şekilde gözlemleyebiliyoruz. E, bir milyon indirme sayısına sahip değerlerin oldukça e, yüksek sayıda gözlem içerdiğini söyleyebiliyoruz buradan. Daha sonrasında bir de e, acaba uygulamalarımız ücretli mi yoksa ücretsiz mi? Hani bunun dağılımı nasıl? Ücretli uygulamalar mı daha fazla yoksa ücretli uygulamalar mı daha fazla yoksa ücretsiz uygulamalar mı daha fazla? Bunu gözlemlemek için count plot çizdiriyoruz yine. X kolonuna e, tipi veriyoruz e, ve tipin e, şey value count'una göre çizdirmek istiyoruz. Burada şeyin e, ücretsiz uygulamaların oldukça yüksek olduğunu görüyoruz. Ücretli uygulamalar onlara göre oldukça az. Benim bugün anlatmak istediklerim bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.